Herkese merhabalar sevgili dostlar. 11 Haziran Salı günü Kocaeli Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Ankara tahminleri yine kanalımızda mevcut. Onu da seyredebileceğinizi hatırlatmak istiyorum. 9 koşu var Ankara'da. Orada 2 altılı var. Oyunumuzu verdik. Kocaeli'de ise şimdi yine 2 altılı 10 koşu programı sizlere sunacağız. Diğer kanalımızı takibi almayı unutmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Oğulcan Karaca At Yarışı isminde bir hesabımız daha var. Orayı YouTube'dan böyle arayarak veya işte diğer atlarımızın isimlerini yazarak ille de sürmeli olur, Vanlı Maha olur, Has Karaca olur, Biceroğlu olur, A Karaca, Pir Karaca, bunlar yazarak arkadaşlar o kanalımızı bulabilirsiniz ve takibi almanızı sizlerden rica ediyoruz. Bu kanala da abone olmayı unutmayalım. Videoyu beğenelim ve katıl üyesi olarak destek verelim diyorum ve arkadaşlar başlıyorum tahminlere. 5'e çeyrek kala şart 4 düzeyinde bir yarışla Yamak 2 aprantilerin bineceği bir koşuyla Kocaeli'de 4 yukarı Araplar 1800 metrede kum pistte start alacaklar ilk koşuda. Evet, 12 safkan var, bir apranti yarışı. Ali Mehdi Altın idaresinde 3 yarıştır da galibiyet serisiyle gelen bir safkanda 4 numara Şirin mi Şirin'le başlıyorum arkadaşlar. Bu koşuda favorim olacak 4 numara Şirin mi Şirin. Grup içerisinde gelebilecek birkaç tane daha safkan olmasa burada bu atı tek verebilirdim. O yüzden risk almak isteyenler için 4 numara Şirin mi Şirin burada alternatif tek olur. Ama dediğim gibi gelebilecek ihtimali olan safkanlar var. Bunlardan birisi 2 numara Başparmak Kaancan Gökçe ile, bir diğeri 3 numara Sarıyer'le Berkant Gökçe ile birlikte. Peşi sıra arkadaşlar burada 8 numara Bubo ve 5 numara Balmelda'da ihtimal dahilinde gözüküyorlar. Peki Sultan Yel diyeceksiniz. Valla Sultan Yel de olabilir. Ama Sultan Yel 4 gün arayla geldiği için böyle kalabalık bir grupta bilemedim. Yani bu kadar gelme ihtimali olan at varken acaba gelip kazanabilir mi? Çok zor bir ihtimal olarak değerlendirdiğim için burada onu tercihlerime almadım açıkçası. Ya 4 numara favori, alternatif tek, yanına 2, 3, daha sonra 8 ve 5 ilavesi düşünülebilir. Ama bunların hepsini de ilave etmeniz gerekmez. Bunu bir sıralama olarak kabul edin derim. 4 numara alternatif tek. İkinci koşu saat 5 çeyrek geçe meydan 2 yaşlı İngilizler 1100 metre kum pist yarışı, 8 safkan start alacak arkadaşlar. Holafira ve Baki Han Ekürü olarak start alıyorlar bu koşuda. Şimdi bir idmanları göstermemiz lazım. Burada çok fazla atlar bize bir şeyler göstermediler yarış performanslarında ama idmanlarda bile aslında görebileceğimiz detaylar var. Şimdi arkadaşlar bakın çok önemli bir idman. 37-60, 23-80.
Bu at 4 numara Prens Levent arkadaşlar, çok ciddi bir idmanla geliyor. Çok dikkat çeken bir idmanla geliyor. Onun haricinde mesela Ekürlerin idmanını şöyle göstereyim. Holafira'nın 26.5 40-60 rahat bir tempo gelen bir idman var. Bakihan yine 25-80 54 şeklinde bir idmanla geliyor. Rahat idman. Bunlar yani bayağı Arap atı idmanıyla gelen İngilizleri görüyoruz burada. Bu da çok dikkat çeken bir unsur daha. Ve yine hızlı bir idman var. Baby Long Legs 49.5 23 idmanı ile birlikte dikkat çekiyor. Şimdi ekürüleri yazıyoruz. 2 numara Bakihan. 4 numara Prens Levent Ali Yıldız'la birlikte benim favorim. Bu atı yazıyoruz. Ve Baby Long Legs Görkem Özçelik'le birlikte yine idmanı iyi gelen bir safkan ve zaten bu mesafede 1.09.51 ile şu anda rakipleri içerisinde en hızlı isim derece bakımından. 6 numarayı yazıyoruz. Bir tane dördüncülüğü var. 2, 4, 6, 3 safkan. Üçüncü koşu saat 6'ya çeyrek kala 7 safkanın start alacağı bir yarış. Şart 5-3 yaşlı İngilizler 1500 metrede kum piste çıkacaklar arkadaşlar. Favorimiz 2 numara Polpenazze Görkem Özçelik'le birlikte 28 gün evvelde kazanan safkan bu yarışta kazanmaya yakın gözüküyor. Ciddi bir rakibi var 5 numara Bright ve 1 numara Devil Storm. Ali Yıldız idaresindeki Devil Storm'un bir hafta evvel kazanmış olmasıyla birlikte dikkat çektiğini görüyoruz. Bright ise son yarışta sentetikte biraz yıpranmış olsa dahi kumda yine etkili giden bir isim olduğu için tercih ettik. 2-1-5 şeklinde burada oyun tercihimizi veriyoruz. Yine 3 at. Bakın bütçelerinizde ne kadar rahatlıyor, dikkat edin. Dördüncü koşu saat 6.30'da meydan 2 yaşlı İngilizler 1100 metre kum pist yarışı arkadaşlar, 8 at var. BCM ve Katana Boy ekür olarak start alacaklar. Sizlere bir idmanları göstereceğim. Ondan sonra tercihlerimizi tamamlarız arkadaşlar. İdmanlarda dikkatimizi çeken isim 51.5 24'lük idmanıyla Söğütlü Ağası 5 numaradır arkadaşlar. İdmanında dikkatimizi çekmiş bir isim. Evet, burada 5 numara Söğütlü Ağası Mehmet Kaya ile ilk startı olacak bu safkanın. Bu atı favori olarak gösteriyoruz. 1 numara Agresif Çocuk da yine bence bu favoriliği hak ediyor. O da paylaşabilir. Fırat Arslan'la birlikte 14 gün evvel ikinci olan at burada yine tercihlerimizde yer verdik. Valla ben burada 5-1 diyorum. 2 atla geçiyorum. Üçüncü bir ata gerek duymadım ama tekede düşmek bu yarışta olacak iş değil yani. O yüzden 5-1 şeklinde 2 at bırakıyorum. Üçüncü at varsa düşünen yazabilir. Beşinci koşu aynı zamanda ikinci altılığında başlangıç ayağı saat 7'de 21 handikap 3 yukarı İngilizler 1900 metre kum pist yarışı. Bakın ikinci altılığın başlangıç ayağı burada yazıyor arkadaşlar aşağıda. Şimdi bu yarışta tercihimiz şöyle olacak. Bir kere burada bilhassa düşük kiloda sürpriz yapabilecek bir isim var. Persian Prince 7 numara Gökhan Bektaş idaresinde 51 kiloda bu atı önererek başlıyorum. Ardından yüksek kiloda olmasına rağmen burada tercih edilebilecek 1 numara Kuampo, Enes Bozdağ ile ve My Private 2 numara Görkem Özçelik'le birlikte yazılması gerektiğine inandığım isimlerdir.
Bunların hemen ardından arkadaşlar kuponları genişletirken bir diğer düşük kilodaki isim Gökhan Gökçe ile birlikte Speed Hanner 5 numarayı ve son yarış kötü gelmesine rağmen mesafede etkili olduğu için 3 numara Six Life'ı burada oyunlarınızda düşünebilirsiniz arkadaşlar. 7 numara favori, ardından 1-2, sonra 5, sonra 3 şeklinde bir sıralamayla en fazla 5 ata kadar çıkabiliriz diyoruz burada. Ya bir tek şeyi dışarıda bıraktım. Hakan Yıldız'ın bileceği Master Queen 8 numara. Hani onu da yazıp 6 ata çıkar mısınız bilemiyorum ama biz burada 5 atta bırakmayı uygun bulduk. 6. koşuya gelelim. Saat 7.30'da 16 handikap dişilere mahsus 3 yaşlı İngilizler 2000 metre kum pist yarışı arkadaşlar. Bu koşuda 12 adet safkan start alıyor. Mehmet Kaya idaresindeki 3 numara Stay Happy bu koşuda arkadaşlar bizim favori olarak gösterebileceğimiz bir isim diyebiliriz. Yani gruba baktığımızda, değerlendirdiğimizde Stay Happy'nin kazanma ihtimali çok yüksek gözüküyor arkadaşlar. Mesela şöyle bir değerlendirmemizi sizle paylaşalım. Bir numara Senza Fiato son iki yarışı gerçekten çok kötü performanslar. Burada da ne kadar iyi bir yarış koşabileceği soru işareti. Disturbia 2 numara son yarış sentetikte kazandı ama kum pistte de bu galibiyetini yansıtabilir mi? Yine bir soru işareti. Çünkü at mesela çimde de kötü gidiyordu. Sentetikte de kötü gidiyordu son yarışlarda. Bir anda geldi kazandı. Kumda da bakıyoruz 5.lik 3.lük var. Yani hiç belli olmaz. Güven veren bir isim değil. Stay Happy daha stabil geliyor. Daha böyle istikrarlı geliyor. Perfect Saver'a bakıyorum mesela 4 numaraya. O da yani evet ihtimal var gibi ama Stay Happy kadar da güven veremedi bana. Mertcan Çelik'in Run Like the Wind yine son yarış 3. kaldı. 5 yarış koştu sadece bu sene. O yüzden 5 yarış koştuğu için orada da yine bu safkanın nasıl bir performans vereceğini bilemiyorum. Galibiyet olabilir mi? Olabilir bakın. Bunların hepsinde ihtimal dahilinde. Ama en çok güvendiğimiz isim 3 numara Stay Happy. Bu sebeple arkadaşlar 3 numarayı bu koşuda tek olarak bırakıyorum. 7. koşu Leyla Atakan koşusu, kısa vade 6 dişilere mahsus 3 yukarı İngilizler 1400 metre kum pist yarışı. Onur Yıldız idaresinde bir numara Ada Kızı ile başlayacağım. Favori olarak gösteriyorum bu atı. 33 gün evvel ikinci olan, bir önceki yarışlarında iki kez kazanan, iki kez ikincilik, iki kez üçüncülük elde etmiş bir isim son 6 yarışında. Akın Sözen'le birlikte Lady Miran 5 numara diyeceğim. Burada bu ata yine dikkat diyorum arkadaşlar. Bu at burada hazır bir isim. Net bir şekilde galibiyet için iddialı. Arasına rağmen Mertcan Çelik'le Speedy Eda 12 numarayı yazabilirsiniz. Mehmet Kaya dersindeki Magic Flute 10 numarayı da tavsiye ederim. 28 gün evvel yarış gördüğü koştu 4. kaldı. Geniş kuponlar için arkadaşlar artık söylüyorum sadece 4 numara Getto Mahmut Turan'la birlikte fark yaratabilir. Ve burada 8 numara Donatella 70 gün araya rağmen kısa mesafede Adem Aslan'la düşünülebilir. Son olarak da 9 numara Elegi Muhammed Mirbilgin'le birlikte 32 günlükte bir arası varken bir sürpriz yapabilir. Bu yarışta biraz fazla at söylemiş gibi olduk, farkındayım ama dediğim gibi zaten geniş kupon kısmını ayırdım. Yani geniş kupon yapmayanlar zaten verdiğimiz önceki isimleri yazıp bırakabilirler.
8. koşu saat 8.30'da şart 3 3 yaşlı Araplar 1200 metre kum pist yarışı. Arkadaşlar bu koşuda favori göstereceğimiz safkan Ali Yıldız İdaresi'ndeki Porsuk Güzeli 3 numaradır. İkinci at olarak da Ediz Barış 1 numara Akın Sözen'le birlikte değerlendiriyoruz. Üçüncü at olarak ise gördüğümüz isim Muhammed Mirbilgin İdaresi'ndeki Tarçın Kız 4 numaradır. 3-1-4 3 safkan en fazla oyunumuz. 9. koşu saat 9'da şart 3 dişilere mahsus 4 yaşlı Araplar 1500 metre kum pist yarışı. Arkadaşlar burada 15 adet safkan var. Bu 15 safkan içerisinde 1 numara Demir Yumak Akın Sözen'le birlikte favoridir ve gruba baktığımızda zaten hemen hemen benimle aynı fikirde olursunuz diye düşünüyorum. Biraz zor gibi geçilmesi. O yüzden 1 numara Demir Yumak'ı ben tek olarak bırakacağım arkadaşlar. Bilhassa buradaki bu teki verdiğim anda biliyorsunuz yukarıda bir yarışta dedim yani geniş kupon çok uzadı fazla oldu gibi geliyor ama bu tekle birlikte iki teke çıktığınız için orası da zaten yani sadece sürpriz aradığımız bir yarışa dönmüş olacak. Evet, geçelim bir sonraki koşu. 10. koşu saat 9.30'da 14 handikap 4 yukarı Araplar 1500 kum pist yarışı. Arkadaşlar burada izleyeceğimiz 16 adet safkan bulunuyor. Mehmet Kaya ile birlikte favori 10 numara Ayşin Hanım bizde. Ardından Mertcan Çelik'le 6 numara Demir Duran diyeceğiz. Sonra Kürşat Yılmaz'la 7 numara Kızıl Rüzgar diyorum. Hemen ardından arkadaşlar burada Genç Mimar 3 numara bir sürpriz adayıdır. Yani bu at her zaman sürpriz yapıyor. Bu atın normal böyle istikrarlı bir yarışı yok. Bu at hep sürpriz yapıyor. O yüzden bu atı muhakkak oyunlarınızda her yarış gördüğünüzde yazın. Hatta ben söylemeyi unutsam bile, ben görmemiş olsam bile bu atı siz gördüyseniz yine yazın yani. O kadar söyleyeyim. 3 numara Genç Mimar tam bir sürpriz attır. Bu atı yazmadan oyun yapmayın diyorum. Sonrasında arkadaşlar geriye kalan isimlerde burada değerlendirmek istediğimiz bir tek İlaytay var 12 numara. O da 1.43 dereceyi gördü. 75 günlük bir arası var ama 1.43 derece görmüş olması çok dikkat çekici. Bir diğer 1.43 derece gören bir safkanda Yeşilkale 9 numara ama Yeşilkale'nin son dönem performansı hem çok kötü hem de yani 8 yaşında bir at. Bakın İlaytay sadece 2 yarış koştu. Orada 1.43 gördü. O yüzden diyorum yani İlaytay'ın belki çok büyük bir açık yarış atına dönüşme potansiyeli bile olabilir. Onları ilerleyen zamanlarda görebiliriz tabii ki. Buradaki oyun tercihimiz de böyle bitti arkadaşlar. Diğer video yayında dediğim gibi diğer videoyu kanalımdan bulabilirsiniz. Ankara tahminlerini izleyebilirsiniz diyorum. Ve kanala abone değilsek abone olalım. Videoyu beğenelim. Katıl üyesi olarak destek verelim diyorum. Ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.